Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5. arenada birkaç tane savaş yapacağız. Ve arkadaşlar sandık kazanmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar önceki sıfırdan başlıyoruz serimizde arkadaşlar. Bilmiyordum 5. arenaya geçtiğimi. Ama geçmişim, acayip bir şey. Neyse hemen bir savaş atalım arkadaşlar. GNCCB GN bak GNCCHBHVG GUYX diye bir kardeşimiz geldi karşımıza. Mızraklı Goblin kombosu diyorsun diyecektim. Adam güzel dedi. Adam bize cevabı yapıştırdı. Hayır. Son bir kere daha vurdu. Şerefsiz misin? Nesin kardeşim ya? 5 seviye. Oh, onun bombası kulede patladı. Bam. Küt diye bir patlıyor var ya. Siz o acıyı bilemezsiniz. Bazıları bilir de. Bazıları çok iyi biliyordur o acıyı. Devzge'de bombası kulede patlar. Adam sonunda klon atar. Üf üf. Çok acı bir histir. Prens tıttırırırırır diye vursun o kuleye. Ve mini minnacık canla kuleye aldı o yavru ejderha. Gümüş sandık düşürdük. Heh. Birisi klan savaşı attı. Ben de hemen geliyorum arkadaşlar. Onu bekletmeden. Efsanevi yok arkadaşımızda ama. Ve adama güzel bir <laughs> gidip alev ruhlarına. Hayır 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 bak. Ama sen vurdu mu o prens? Aynen vurdu. Dere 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 diye prensimiz gidiyor.
Uuu. Hadi Allah seni alsın. Onlar kulağına var ya ne güzel vururdu. Adam oklar atmasaydı tabii. At yıldırımını. O ikisi de şey hasar verdi cadıya. Oh my god, oh my god. At ateşi kasırganı. Ya Davis Gate vardı da niye? Hay ben senin. Hayır. Oklar boşa gitti. O bomba zaten prensesi öldürecekmiş yahu. Ve arkadaşlar oradan büyücüyle cadıyı saldık. Dev iskeleti de atıyorum oraya. Uhuhu. Abi senin amacın ne? O bomba patlarsa harikulade, harikulade. İyi durdurduk ya saldırıyı valla. Şaka maka. Abi çarpma niye kullandın şimdi sen? Amacın neydi diyecektim. Lan büyücü kuleye vur. Kule. Allah seni alsın büyücü. Neyse kule %100 bizde zaten. Abi amacın ne senin Allah aşkına? Amaçsız insan. Amaçsız. Uhuhu. O ya böyle bir kere vurur. Ve kule bizde arkadaşlar. Bir taç aldık nedense. Klan sandığımızda zaten onda 3. Klan tacı kasmayın atıyoruz. O klanın yarısı atılacak. Yan hesaplarımda da kasmamışım. Nasıl kasmadım oğlum ben bu hesapta kasmadım mı? Bir savaş daha atalım. Ve 302 ile bizim adımız da Supercell ha. Bir gören bizi.
Sizin mantığınız ne ya? Mantıksız insanlar. O fırtına hasar verir mi? Abi. Oh, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god. Oh my god. Oh. <laughs> Manyak bir savaş oldu abi. Abi efsane bir savaştı bu. Savaşa gidiyorum dedim, beni izle dedim. Şimdi bir adama da hmmmiş. Dev iskeleti şuradan atalım. Sonra bir de cadı çakalım şuraya. Hepsini gebersin cadı, değil mi? Cadı kardeş. Cadı kardeş, cadı kardeş, cadı kar, kar, karında daş, karında daş. Çat, hüt, Allah belanı versin. <laughs> Oğlum o oklar gidip İstaviske olsa dağına mı gelir? Ya ben prens atacaktım, yanlışlıkla oklar attım. Vallahi ben sinir krizi geçireceğim. Adam şu an sinir krizi geçirmiştir, biliyor musunuz mu? Vallahi sinir krizi geçirmiştir adam şu an. Bomba patlasın orada. Abi ne biçim şeydi o ya? Tamam, o yavru ejder hepsini alır. Evet aldı. Düşündüğüm gibi aldı.
Ay ay. Bu sefer bir tane iskelet kaldı. O da kulenin yardımı ile yok edildi. Balon zaten manyak. Bir de sen onun roket alıp manyaklık yapma, tamam mı? Ya bu şaka mı abi? Ağabeyim bu şaka mı? Bol şans diyerekten şöyle bir oklarla hepsini gebertip kuleyi de alıyoruz. Ağlama lan. Çok gıcıma gidiyor yani şu ağlamak. Gümüş sandık mı yine ya? Şu altın sandık ne zaman bana gelecek anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım videomu beğenmişsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Açıklamalardaki linklerden efsane videolara ulaşabilirsiniz. Bay bay.